Biliyor musunuz, dünyada bazı ülkeler vardır, sahip oldukları zenginlikler hem en büyük şanslarıdır hem de en büyük lanetleri. İşte bugün tam da böyle bir ülkenin, toprağının altındaki hazinenin gölgesinde kalmış Venezuela'nın inanılmaz hikayesine yakından bakacağız. Bu söz sanki Venezuela için söylenmiş. Muazzam bir potansiyel ve bir o kadar da trajik bir çöküş. Gelin bu zenginlik, umut ve yıkımla dolu hikayenin katmanlarını birlikte aralayalım. Şimdi Venezuela'yı anlamak için iki farklı gerçeği aynı anda görmemiz gerekiyor. Biri gözümüzün önündeki cennet, diğeri ise ayaklarımızın altındaki servet. Yani bir yanda inanılmaz bir coğrafya, dağlar, ormanlar, Karayip kıyıları, diğer yanda ise ülkenin kaderini baştan aşağı değiştirecek devasa bir petrol hazinesi. Venezuela'nın bütün hikayesi işte bu ikilem üzerine kurulu aslında. Bir lütuf mu yoksa bir lanet mi?
Peki bu noktaya nasıl gelindi? Hadi zamanda biraz geriye gidelim. Her şeyin başladığı o ilk anlara.
Her şey bin dört yüz doksan sekizde Kolomb'un bu topraklara ayak basmasıyla başlıyor. Yüzyıllarca süren bir sömürü dönemi. Topraklar sürekli altınını, kakaosunu, şekerini verdi ama karşılığını hiç alamadı. Ta ki on dokuzuncu yüzyılda Simon Bolivar gibi kahramanların yaktığı bağımsızlık ateşi bütün bir kıtayı sarana kadar. Ama işte özgürlüğü kazanmak yetmiyor. Barışı ve istikrarı sağlamak çok daha zor. Genç cumhuriyet, onlarca yıl boyunca bitmek bilmeyen darbeler, iç savaşlar ve ekonomik krizlerle boğuştu. Kendi ayakları üzerinde durmak sandıklarından çok daha zordu. Ve tam da bu kaosun ortasında, yirminci yüzyılın başlarında yerin altından gelen bir ses, her şeyi ama her şeyi değiştirecekti. Düşünün, bir anda yerden siyah altın fışkırıyor. Bu keşif Venezuela'yı bir gecede dünyanın en önemli oyuncularından biri haline getirdi. Yabancı şirketler ülkeye akın etti, başkent Caracas modern bir metropole dönüştü. Ama bu ani zenginlik beraberinde çok tehlikeli bir bağımlılığı da getiriyordu. bin dokuz yüz elliler ve yetmişler arası ülkenin altın çağıydı. Petrol gelirleri bugünün parasıyla yüz milyarlarca doları buldu. Bu bir ülkenin dokusunu tamamen değiştirecek, hayal bile edilemeyecek bir paraydı.
O yıllar var ya, Venezuela adeta bir rüya yaşıyordu. Latin Amerika'nın parlayan yıldızıydı. Herkesin altında lüks arabalar, devasa alışveriş merkezleri, bol keseden harcayan bir devlet. Dışarıdan bakınca her şey mükemmel görünüyordu. Ama bu parlak vitrinin arkasında ülkenin geleceğini dinamitleyen bir gerçek saklıydı.
İşte bütün meselenin özü aslında bu slaytta. Venezuela, üretmek yerine sadece tüketen dev bir alışveriş merkezine dönüşmüştü. Petrol parasıyla her şeyi yurt dışından alabiliyorlardı. E hal böyle olunca kendi tarlaları, kendi fabrikaları yavaş yavaş terk edildi. Bütün ülke tek bir direğin üzerinde duran devasa bir binaya benziyordu. O direğin adı da petroldü. Peki o direk çatlarsa ne olurdu?
İşte o direk çatladığında bütün o yapı temellerinden sarsıldı. Petrol fiyatları düşünce o kağıt üzerindeki ekonomik veriler bir anda milyonlarca insanın hayatını karartan acı bir gerçeğe dönüştü. Kriz ne demek biliyor musunuz? Rakamlar falan değil. Kriz, bir zamanlar toplumun en saygın insanlarından olan bir öğretmenin aldığı maaşla ailesini geçindirememesi demek. Ya da kriz, bir doktorun acı içindeki hastasına çaresizce bakması demek. Çünkü hastanede ne ilaç kalmıştır ne de umut. İşte bu, bir sistemin topyekün iflasının resmidir.
Ve sonuç? İşte bu rakam. yedi milyondan fazla insan. Bakın, bu sadece bir göçmen sayısı değil. Bu geride bırakılmış yedi milyon hayal, yarım kalmış yedi milyon hayal ve bir daha asla geri gelmeyecek yedi milyon anı demek.
Ama sanmayın ki Venezuela'nın hikayesi sadece bir yıkım hikayesi. Hayır, bütün bu karanlığa rağmen bu ülkenin asıl zenginliği belki de toprağın altında değil, tam da üstünde, halkının o sarsılmaz ruhunda.
Evet, her şeye rağmen hayat bir şekilde devam ediyor. Market rafları boş, elektrikler sürekli kesik ama sokaklarda hala bir müzik sesi duyuluyor. Çocuklar patlak bir topla futbol oynuyor ve insanlar gülümsemek için bir neden arıyor. İşte bu direnç, umudun ta kendisi.
Ve Venezuela'nın bu trajik ama bir o kadar da ilham veren hikayesi, hepimizin kendine sorması gereken o evrensel soruyu önümüze koyuyor. Bir ülkeyi gerçekten zengin yapan şey nedir? Yerin metrelerce altındaki siyah altın mı? Yoksa o toprağın üzerinde onurla yaşayan insanların mutluluğu mu?
Venezuela'nın hikayesi bize zenginliğin ne anlama geldiğini yeniden sorgulatıyor. Dünyamızı ve içindeki insanları daha iyi anlamamızı sağlayan bu tür derinlikli hikayeler için Hikaye Defteri Türkçe'ye abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.